Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım, ekranları başında bizleri izleyen değerli vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve haftalık değerlendirme toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Geçtiğimiz pazar günü 3 Aralık'ta Türkiye'ye deva dedik. Yerel seçimlerdeki yol haritamızı kamuoyuyla paylaştık ve ilk etapta 51 belediye başkan adayımızı vatandaşlarımızla buluşturduk, tanıttık. Deva Türkiye için burada dedik. Umut devada dedik. Güzel günler gelecekse deva ile gelecek dedik. Her gün yaşıyoruz, görüyoruz. Ülkemiz gerçekten zor dönemlerden geçiyor. Sadece ekonomik anlamda değil, siyasi ve hukuki anlamda da ülkemiz zor günlerden geçiyor. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı tarafından HSK'ya yargıdaki çeteleşme ve rant çarkı için yapılan başvuruyu her fırsatta hatırlatacağım, dillendireceğim demiştim. Yine bugün hatırlatıyorum. Fakat arkadaşlar bugün önümüzdeki yerel seçimleri, kötüye giden ekonomiyi veya yargı darbesini konuşmayacağım. Bugün sadece coğrafyamızı kana bulayan, anne karnındaki bebekleri öldüren, binlerce sivil insanın hayatına, yaşamına, evine kasteden vahşeti konuşacağım. Bu vahşet sadece Gazze ile de sınırlı değil. İsrail devleti yıllar boyu hapishanelere doldurduğu Filistinlere işkence ediyor. Copla, tazyikli suyla, plastik mermilerle Filistinler her gün işkence görüyor. Gazze zaten bir açık hava hapishanesiydi. Hatırlayalım, Batı Şeria zaten İsrail askerlerinin, polislerinin kontrolünde olduğu bölge. Filistinlerin de yaşadığı bir bölge. Gazze ayrı, coğrafi olarak ayrı, Akdeniz kıyısında ve sadece Filistinlerin yaşadığı bölge. Gazze dediğim gibi zaten bir açık hava hapishanesiydi. Ve 7 Ekim'den bu yana devam eden saldırılarda can kaybı şu ana kadar 16 bini geçmiş durumda. Yaralanan insan sayısı da arkadaşlar 40 binin üzerinde. Biliyorsunuz Gazze'de yaşayan nüfus yaklaşık 2 milyon 300 bin. Bu ölen, hayatını kaybeden vatan Filistinlerle yine yaralanan Filistinlerin sayısını nüfusu oranla şöyle bir Amerika nüfusuyla mukayese edelim, bir orantı kuralım. Amerika'da nüfus ne kadar? 340 milyon. Öyle bir savaş düşünün ki Amerika'da yaşayan insanlardan tam 2 milyon 400 bini öldürülmüş olsun. Öyle bir savaş düşünün ki tam 6 milyon Amerikan vatandaşı yaralanmış olsun. Yani Gazze boyutlarında 2 milyon 300 bin kişinin yaşadığı bir bölgede 16 bin hayatını kaybedenin ve 40 bin yaralının Amerika nüfusuyla karşılaştırıldığında aslında ne kadar büyük bir katliam olduğunu, ne kadar büyük bir insanlık faciasını bize daha iyi anlatıyor bu sayılar. Başka sayılarla devam ediyorum. Yaralılara şifa olmak için Gazze'de o ağır bombardıman altında uzuvlarını kaybeden, yaralanan, can çekişen insanlara yardımcı olmak için çırpınan sağlık çalışanlarından tam 281'i hayatını kaybetmiş durumda. 281 sağlık çalışanı. Gazze'de olan biteni dünyaya duyurmaya çalışan, oradaki zulmü, katliamı dünya kamuoyuna ulaştırmaya çalışan basın çalışanlarından tam 73 kişi İsrail saldırılarında ölmüş durumda. Yine Gazze'de yaşayan 1 milyon 800 bin kişi evinden çıkıp Gazze içerisinde başka bölgelere sürülmüş durumda. Yani Gazze nüfusunun tam %80'i şu anda evsiz barksız. Bu da yetmedi.
7 günlük aradan sonra İsrail saldırıları tekrar başladığında, özellikle güneyden de işgal başladığında ne diyorlar? Buradan gidin. Ya siz zaten Gazze'nin kuzeyini işgal ettiniz. Buradan gidiniz dediniz. İnsanlar güneye doğru hareket etmek zorunda kaldı. Şimdi güneyden de kuşatıyorsunuz, güneyi de işgal ediyorsunuz. İnsanları yine gidin diyorsunuz. Nereye gidecek bu insanlar ya? Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Zaten bir açık hava hapishanesinde olan insanları daracık bir alana sıkıştırıp sıkışmış alanda da her gün üzerine uçaklarla bomba yağdırıyorsun. İnanılır gibi değil. Meseleyi sadece sayılardan ibaret gördüğümüzde arkadaşlar dile kolay geliyor. Çoğu zaman istatistiki bir hüviyete büründürmeye çalışan rakamlardan her birisinin birer insan olduğunu sürekli hatırlamamız gerekiyor. Her biri can, her biri insan. Gazze'den gelen ölü sayılarının her birinin bir hikayeye, bir yüze, bir hatıraya sahip olduğunu hiç unutmamamız gerekiyor. Hep hatırlamamız gerekiyor. Arkadaşlar, rakamlar çok şey anlatır, doğru. Ekonomiye dair çok şey anlatır rakamlar. Kişi başına düşen milli gelir deriz, borç deriz, faiz deriz, kur deriz. Hepsi rakamdır. Bize bir ülkenin nasıl yönetildiğiyle ilgili önemli ipuçları verir. Bir davanın kaç ay sürdüğü, sokak ortasında birini öldüren çete üyesine ne kadar ceza verildiği de yine rakamlardan ibarettir. Kiralar, öğrencilerin aldığı burslar, asgari ücret hepsi birer rakam, birer veridir. Bunları belki de en çok dile getirenlerden birisi benim. Rakamlar bize ülkenin genel gidişatıyla ilgili çok şey söyler. Fakat söz konusu insan yaşamı olduğunda rakamlardan fazlasını konuşmak gerekiyor. Yiyecek ekmeğe, içecek suya ulaşmanın her geçen saat zorlandığı, artık şu saat itibariyle hiçbir hastanesinde ameliyat yapılamadığı, tıbbi malzemelerin ve yakıtın güç bela bulunabildiği bir bölgeye dair sadece rakamları konuşmak, orada yaşam mücadelesi veren insanları bir zayiata indirgemek demektir. İşte tam da bu yüzden bugün sizlere sadece Filistin'i, sadece Gazze'yi konuşmak istedim. Daha önce de söylemiştim. Söz konusu Gazze ise ses çıkartmayan, sessiz kalan herkes bu zulme, bu suça ortaktır demiştim. İşte bunun için konuşuyoruz, konuşmak zorundayız. Çünkü Gazze'dekilerin sesini kısıyorlar. Sosyal medyada gönderileri yasaklıyorlar, kapatıyorlar. İnsanlar Gazze ile ilgili paylaşımlarından dolayı işinden oluyor. Bu nerede oluyor? Avrupa'da oluyor, Amerika'da oluyor. Bunlar Avrupa'nın göbeğinde yaşananlar, Amerika'da yaşanan hadiseler. Bilmediğimiz başka kim bilir neler oluyordur. Bunlar sadece basına yansıyan. Basın da ağır bir baskı ve kontrol altında olduğu için maalesef her şeyi basından da öğrenemiyoruz. Avrupa'da sokağa çıkan binlerce insan Gazze için ses yükseltmeye çalışsa da asli görevi insanı yaşatmak olan devletler sessiz. Sessizliği bırakın, birçok kurum ve kuruluş kendilerini İsrail hükümetinin yaptıklarını meşrulaştırmaya adamış durumda. Nedir bu korktukları anlamıyorum ya. Çekindikleri nedir? Bu Batı'nın yıllarca o 2. Dünya Savaşı'ndan sonra 50 milyon insanın öldüğü savaştan sonra İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne imza atarken, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne imza atarken vicdan diyenler, insanlık diyenler bugün nerede bilmiyorum. Devlet binalarında, muhalif partilerin bürolarında, derneklerde sarkıtılan İsrail bayrakları görüyoruz. Onlar için Gazze'de yaşananlar izledikleri Hollywood filminden farksız. Ve bir psikolojik ambargoya alınmışlar. Özellikle siyasetçiler, devletleri yönetenler bu İsrail lobisinin korkusuyla, havucuyla baskı altına almış durumdalar. Ve arkadaşlar onlara göre Gazze'liler yasları tutulmaya değer canlılar bile değil. Dedik ya, onlar için sadece birer zayiat. İşte tam da bu nedenle Gazze'de yaşayanların ve ölenlerin rakamlardan ibaret olmadığını anlatıyorum bugün. Dua ederken evinde öldürülen Nurin'den, futbolu seven Taha'dan, arkadaşları tarafından bir türlü evine gönderilemeyen çalışkan doktor Mithat'tan, Büşra'dan, anne karnında ölen Davut'tan, 10 yaşındaki Eymen'den bahsetmek istiyorum sizlere. Bakın arkadaşlar, 3 aylık hamile Fatma, kızları Farah ve kardeşi Zekeriya ile yemek sofrasında katledildiğinde yıl 2006 idi. Yeni değil bu hadiseler. Çabuk unutuluyor. Abdullah Bey oğlu Mahmut'u iki kez defnetmek zorunda kaldığında yıl 2009'du. Abdullah Bey önce çoraplarından teşhis edebildiği oğlunun bedenini bir kere defnetti. Bedeninin bir bölümünü. Sonra birkaç gün sonra evladının bedeninin bir başka bölümünü buldu, teşhis etti ve onu ikinci kez defnetti. Ve 14 yaşındaki oğlunu iki kez defnetme acısı bir baba için çok ağır. Hamat annesinin kollarında uykusunda kaybetti hayatını. Roket saldırısıyla o da 14 yaşındaydı. Çok örnek var, çok. Gerçekten okumaya devam etmekten hicap duyuyorum. Bunların hepsi çocuk, savunmasız. Futbol oynarken ölen Taha, sokakta yürürken ölen Ahmet. Ve hiç sokağa çıkmayayım derseniz, evimde durayım derseniz, Büşra evinde ders çalışırken öldü. Bakın arkadaşlar. Şunlar ne biliyor musunuz? Bunlar ilk 20 günde, yani 7 Ekim'le 26 Ekim arasında ölenlerin isimlerinin listesi. 165 sayfa, 6767 kişi. Her bir satır, her bir isim bir hayat. Bu Filistin Devleti'nin Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan ölenlerin ve ismi tespit edilemeyenlerin listesi. Daha ismi tespit edilemeyen yüzlerce insan var. Ve bu sadece ilk 20 gün. 6767 kişi. Şu anda dün itibariyle tam 60 gün doldu. Ve o günden bugüne bu liste yayınlandıktan sonra hayatını kaybedenlerin sayısı bunun iki misli daha. Yani hepsini eklesek 500 sayfa. Her bir can, her bir insan. Bu isimlerin her biri bir Eymen, bir Büşra, bir Ahmet, bir Fatma. Ve bakın burada enteresan yaşlar var arkadaşlar. Gün gün yaş sırasına göre yaşı böyle 50'nin 60'ın üzerinde olan çok az. Geriye bakın hepsi genç çocuk, kadın ya. Savunmasız. Ellerinde hiçbir şey yok. Tepelerine uçaklarla bombalar yağdırılıyor. Tam bir insanlık suçu. Tam bir savaş suçu. Her geçen gün büyüyen bu insanlık krizini uluslararası toplum derhal çözmek zorunda arkadaşlar. Böyle bir şey görülmemiş ya. Biz Gazze'deki masumların artık ölmemesi için şunu söylüyoruz. Öncelikle İsrail hükümetinin ve ordusunun bu içinde bulunduğu cinnet haline derhal son verilmelidir. İnsanlık ayağa kalkmadır. Nedir bu ya? Nedir bu vurdum duymazlık? Ben anlamıyorum. Öncelikle dinmek bilmeyen bu intikam körlüğüne bir dur denilmelidir. Öyle 5 günlüğüne 7 günlüğüne durdurmak çözmüyor bu işi. Ne anladık? Dertleri, esirleri şöyle bir almak ama ondan sonra bombalara devam etmek.
İsrail içinde girdiği bu yolun çıkmaz sokak olduğunu anlamak zorunda. Siz İsrail'in sözüm ona güvenliğini böyle sağlayamazsınız. Mazlumlara zulmedip ondan sonra kendiniz huzur ve güvenlik içerisinde yaşayamazsınız. Bunu anlayın ya. Olmadı değil mi? 70 yıldır olmadı. 700 yıl geçse de olmayacak. İsrail'in bunu anlaması lazım. Aksine her geçen gün İsrail hükümeti ve ordusunun insanlık suçları ve savaş suçları daha da kabarmakta. Ve bu suçların failleri er ya da geç yargı önünde hesap verecekler. Nasıl Bosna'da zalimler çıktılar, mahkeme önünde haber verdiler. Aradan onlarca yıl geçse de adalet bunu unutmadı. O vicdanların adaleti bunu unutmadı. Bugün Gazze'de yaşananları da insanlık vicdanı unutmayacak arkadaşlar. Ve yapılan katliamı biz de Deva Partisi olarak tüm kadromuzla beraber unutmayacağız, unutturmayacağız. Buradan ben İsrail halkına ve tüm dünyadaki Yahudilere de seslenmek istiyorum. Bu bebek katili Netanyahu ve eli kanlı savaş kabinesi aslında tüm dünyadaki Yahudileri asırlarca sürecek bir utanca maruz bırakmak. Tarih boyunca acılar çekmiş, zulüm görmüş bir halktır Yahudiler. Adeta topyekün bir failliğe şu anda Netanyahu tüm Yahudi toplumlarını hapsetmeye çalışıyor. Filistinliler için değil, sadece Filistinliler için değil, şu andaki İsrail hükümeti Yahudiler için de artık bir tehdit haline gelmiştir. Yahudi toplumları itirazlarını daha güçlü bir biçimde ortaya koymalı ve bu canilere artık dur demelidir. Amerika Birleşik Devletleri ve birçok Avrupa ülkesi anne karnındaki bebekleri öldürmenin, okul, hastane, cami ve kilise bombalamanın, sivil altyapıyı yok etmenin bir meşru müdafaa olarak görülemeyeceğini artık anlamalıdırlar, idrak etmelidirler. Pek çok Batı ülkesi şu ana kadar ortak oldukları suçun ve utancın daha fazla taşınamaz olduğunu görmelidir. Bu ülkeler İsrail'i gözü kapalı desteklemenin, cesaretlendirmenin, askeri ve mali yardımlara devam etmenin vahşeti artırma dışında bir sonucunun olmadığını anlamalıdırlar. Buradan Amerikan yönetimine ve pek çok Avrupa ülkesinin hükümetlerine seslenmek istiyorum. Filistin halkına karşı onlarca yıldır sürdürülen tecrit, baskı ve zulüm devam ettiği sürece, yerleşkelerin inşası devam ettiği sürece, yerleşkeler yaygınlaştığı sürece, ilahi dinlerin kutsal mekanları her gün taciz edildiği sürece İsrail ve Filistin arasında kalıcı bir barış asla sağlanamaz. Dertleri İsrail'in güvenliği ise zulüm bitmeden, işgal bitmeden, taciz bitmeden güvenlik sağlanmaz, sağlanamaz. Özelde bölge ülkeleri, genelde tüm İslam ülkeleri, İsrail ve destekçilerine karşı daha net, somut, kararlı ve caydırıcı adımlar atmak zorundalar. İşte gördük, Arap Ligi ile, Arap Birliği ile İslam İşbirliği Teşkilatı ortak bir toplantı yaptı değil mi? Bütün liderler oradaydı. Sayın Erdoğan da oradaydı. Ya yaptıkları açıklamaya bakın ya. Somut ne var somut? Kınıyoruz. Uyarıyoruz. İyi de somut olarak ne yapıyorsun? Bugüne kadar herhangi bir Arap ülkesinden, herhangi bir İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye olan ülkeden bir ekonomik yaptırım duydunuz mu? Bir kısıtlama duydunuz mu?
Türkiye'den son 60 günde bu zulüm başladı başlayalı yüzlerce geminin sevkiyatıyla alakalı en ufak bir tedbir, bir yavaşlama duydunuz mu? Valla para söz konusu olunca herkesin gözünde o yeşil dolar işaretleri beliriyor. Çok yazık, gerçekten yazık. İslam ülkeleri aralarındaki ihtilafları derhal bir kenara bırakmalı ve İsrail'e karşı diplomatik, siyasi, hukuki ve ekonomik adımları atmada tek vücut olarak hareket etmek zorundalar. İslam ülkeleri Gazze'ye insani yardımlar ulaştırma ve yaşanan insanlık dramına son verme konusunda da bedeli ne olursa olsun hep birlikte kararlı adımlar atmalılar. Ve değerli arkadaşlar, gerçekten tam da bu noktada Türkiye'ye aslında çok önemli bir rol ve sorumluluk düşüyor. Masum insanların kanı dökülürken Türkiye hamasi söylemlerin değil çözümün tarafı olmak zorunda. Türkiye Gazze'deki insanlık krizi için çaba göstermek, çözüm önerilerini de bir an önce somutlaştırmak zorunda. İktidar Gazze'de yaşananların bir iç siyasi hamasi söylem malzemesi olmaktan öte aktif bir oyuncu olarak, etkili bir oyuncu olarak barış için rol almak, görev almak zorunda. Önceliğimiz kalıcı barışın konuşulabildiği bir ateşkes olmalıdır. Önce bir silahlar susmalıdır. Arkasından kapsamlı bir çözüm için derhal kollar sıvanmalıdır. Ben söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Söylediklerim bakın kayıtlarda 10 sene sonra, 20 sene sonra da bu kayıtlar ortaya çıkacaktır. Sadece zulümle, sadece masumları öldürmekle bir ülke güvenliğini sağlayamaz. Güvenlik öncelikle hukuki meşruiyetle sağlanır. Vicdani meşruiyetle sağlanır. Yaptıklarınız hukuken gayrimeşruysa, vicdanen gayrimeşruysa gayrimeşru yollardan güvenliğinizi sağlayamazsınız. 70 yıl değil, daha önce de söyledim, 700 yıl geçse İsrail hükümetleri bu kafayla hareket ettiklerinde kendi halklarının güvenliğini sağlayamazlar. Hükümet, şu andaki hükümet diplomatik adımların yanı sıra İsrail'e yönelik ekonomik yaptırımları da derhal devreye sokmalıdır. Dikkat ederseniz bizim hükümet buradaki İsrail Büyükelçisini geri göndermedi. İsrail Büyükelçisini geri çekti. Ya bu olay başlayınca hani Büyükelçi niye vardır? İletişim için vardır değil mi? Elçi elçilik yapar, iletişim kurar. Artık iletişim kurulamıyorsa, sözün gücü kalmadıysa o elçiye olan ihtiyaç bitmiş demektir. Ve Türkiye bekledi bekledi, en son İsrail geri çekti. Değerli arkadaşlar, 3 hafta sonra yeni bir yıla 2024'e gireceğiz. Biz diyoruz ki bundan 10 yıl sonra karşınıza geçip üzerinde başka isimlerin yazılı olduğu sayfalar, biraz önce gösterdiğim sayfalar yine böyle gösterilmesin. Bunlar artık sona ersin. Ölümler bitsin. Biz diyoruz ki Gazze'deki masumların talepleri iktidarın ayrı, muhalefetin ayrı hamasi söylemleri arasında kaynayıp gitmesin. Masum insanların kanı dökülürken savunulacak şey ancak ve ancak onurlu bir barıştır. İnsan onuruna yakışır, yaraşır bir barıştır.
Filistinlerin kendi kaderlerini seçimle belirleyecekleri bir sistem oluşturulmalı ve seçim sonuçlarına içeride dışarıda herkes saygı göstermelidir. Çatışma çözümünün arabulucularından birisi olarak ülkemizi temsilen barış için gayret gösteren çok sayıda heyete başkanlık yapmış birisi olarak o gün söylediklerimi bugün de tekrar ediyorum. Türkiye'deki iktidar partilerine, muhalefet partilerine ve özellikle de Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Hamaset çözüm üretmiyor. Lafla insanların hayatı kurtulmuyor. Diplomasiyi iyi çalıştırmanız gerekiyor. Hem yaptırım gücünüzü, caydırıcı gücünüzü iyi kullanmanız gerekiyor ama bir yandan da siyasi diyalog kapılarında sürekli zorlamak gerekiyor. Biz Gazze için bu konudaki bilgi ve birikimimizi paylaşmak, ortak bir yol haritası ortaya koymanın şu anda elzem olduğunu düşünüyoruz. Bu taş büyük, taş ağır, yük ağır ve işte bu yüzden Gazze için sağduyuyla hareket edilmeli ve hep beraber iktidar muhalefet demeden taşın altına elimizi birlikte koymalıyız diyoruz. Değerli arkadaşlar, ben sözlerime son verirken buradan ateşe su taşıyan karınca misali küçük büyük demeden yardımlarını Gazze'ye ulaştırmaya çalışan, iyilikte yarışanlardan olan vatandaşlarımıza selam göndermek istiyorum. Maalesef her konuda olduğu gibi bu konuda da türlü söylemlerle insanlarımızı birbirinden ayırmaya çalışanlar olduğunu görüyoruz. Ne demiştik? Her kesimin otokratı var. Hep oldu olacak. Ama biz onlara işaret edeceğiz. Diyeceğiz ki işte bu kesimin otokratları bunlar. Sevgili arkadaşlar, ekranları başında bizleri izleyen tüm gençler, yaşlılar, önce biz barış için birlik olacağız. Önce biz barış için birlik olacağız ki Filistin kazansın, Gazze kazansın, insanlık kazansın. Gazze için elini taşın altına koyan herkese bir kez daha selamlarımı, hürmetlerimi yolluyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Eğer sorusu olan basın mensubu arkadaşlarımız varsa onların sorularını alalım. Yoksa müsaade isteyeceğim ben.
Benim yani iktidar hamaseti bırakmalı, somut çözüm noktasında aktif rol almalı dediniz.
Buyurun lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bir beyanatı var. Gazze'deki bir avuç sivil karşısında yüreği de bacağı da titreyen İsrail'in gerçek bir orduyla, gerçek bir güçle karşı karşıya geldiğinde paramparça olacağı muhakkaktır. İsrail yönetiminin böyle bir acı akıbete gerek kalmadan bir an önce aklını başına almasında fayda görüyoruz şeklinde bir değerlendirmesi var. Bir ordu göndermesi yapıyor. Yine enflasyonla ilgili olarak da en zorlu dönemi geride bıraktık. İnşallah bundan sonra daha iyi ve sürekli bir sürece doğru ilerliyoruz, gideceğiz diyor. 2022'de de buna benzer bir cümlesi var Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Bir de ilk kez Avrupa Parlamentosu üyesine Türkiye raportörüne Osman Kavala'yı ziyaret izni verildi. Bu başlıklarda yanıtlarınızı almak isterim sana.
Evet.
Şimdi ülkelerin askeri gücü çok önemlidir ve çok önemli bir caydırıcı güçtür. Ancak bundan ya bahsedilmez ya da konuşulursa geriye yapılır. Şimdi defalarca, defalarca Yunanistan'a hitaben bir gece ansızın gelebilirim deyip de Yunanistan ziyaretinden bir gün önce bir Yunan gazetesine ya ben onu lafı Yunanistan için etmemiştim, teröristler için etmemiştim deyip böyle çark edip U dönüşü yapıp daha sonra da İsrail-Filistin meselesiyle ilgili askeri müdahaleden, oradan bahseden bir kişinin sözüne kimse itibar etmez. Çünkü devlet yönetimi çok ciddi bir iştir. Hele hele mesele uluslararası ilişkilerse, dış politikaysa çok büyük ciddiyet ve güvenilirlik ister. Sürekli zikzak yapan, sürekli U dönüşü yapan, düşman ilan ettiğine ertesi gün gidip dostum diye sarılan bir yönetimin, bir iktidarın dış politikayla ilgili uluslararası ilişkilerle söyledikleri bir kıymeti de olmaz. Onun için olmadı. Bakın tam 60 gün geçti. Şu andaki hükümet İsrail-Filistin konusunda tam bir patinaj yapıyor. Tam bir patinaj. Şu kadar uçak dolusu yardım gönderdik, şu kadar gemi yardım gönderdik diyorlar değil mi? Peki gördük mü bunların hangisi gerçekten Gazze'ye girebildi? Gazze'ye gideceğiz diye yola çıkanların kaç tanesi gerçekten Gazze'ye girebildi? Yani hamaset üretmekten kolay bir şey yok. Oturuyorsunuz, laf üretiyorsunuz. Ama devlet yönetmek iş üretmeye gerektirir. Ve bunun da en önemli yolu sözün gücüdür. Bu sözün gücü ifadesini galiba ilk ben kullanmış olabilirim şöyle bir kayıtlara bakıldığında. Sözün gücü. Bu ne demek? İtibarlı olmak, her zaman doğruyu söylemek ve söz verince yerine getirmek. Şimdi siz böyle bir konuşup bir çark edersiniz. Bir söyleyip bir yapmazsanız bundan sonra söylediklerinizde bir kıymeti kalmaz. Hadi yap da görelim bakalım derler adam. Onun için ciddi olmak gerekiyor. Ve bütün bu konularda öncelikle uluslararası bir cephe oluşturmak gerekiyor. Askeri cepheden bahsetmiyorum. Bir diplomasi cephesi oluşturmak gerekiyor. Fakat daha önce de bahsettim. Yani bu İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Birliği ortak bir toplantı yapmalarına dair oradan ortak bir hamasi söylemden başka bir şey çıkaramadılar. Tam da bu noktada aslında Türkiye'ye çok önemli bir rol ve sorumluluk düşüyordu. Eğer Türkiye gerçekten güvenilir, itibarlı bir yönetime sahip olsaydı bu anda bütün bu toplantılarda Türkiye liderlik yapabilirdi. Kanaat önderliği yapabilirdi. Türkiye pek çok ülkenin hükümetinin hareketlerini etkileyebilirdi. Şöyle bir hatırlayalım. Türkiye bir dönem o ekonomik gücünün zirveye ulaştığı dönemde sadece bulunduğumuz coğrafyanın hükümetlerini etkilemekle kalmıyordu. Bulunduğumuz coğrafyanın halklarını da harekete geçirebilecek bir etki gücü oluşturmuştu. Ama bu güç öyle oturduğun yerden olmamıştı. Ekonomide, hukukta, adalette ilerleyen, kendi içinde güçlenen bir Türkiye ancak bir rol model, bir ilham kaynağı olarak bu imkanı sağlamıştı. Açıkçası yani bizim ve ekonomi ekibimizin oluşturduğu güçle Türkiye bu coğrafyada önemli bir etki kurmuştu. Yani Türkiye düzgün işler yapıyor, başarıyor. Bunlar doğruyu söylüyor, demek ki söylediği önemli diyordu insanlar. Şu anda öyle değil ki. Yani şu anda Türkiye'den yapılan açıklamalar bakıyorsunuz ne devletler üzerinde ne de o ülkelerin halkları üzerinde etkili değil.
İşte o Türkiye etkiyi kaybettiği için, Türkiye o, üzülerek söylüyorum, İnanın içim kan ağlayarak bunu söylüyorum çünkü çok yazık oluyor ülkemize. Sadece kendine zarar vermedi. Böylesine önemli bir olayda, böyle bir olayda etkin olamayarak, İsrail'e karşı dur deme cephesini oluşturamayarak da maalesef bölge için zararlı bir duruş ortaya koymuş oldu. Bakın ben Dışişleri Bakanıyım. O dönemin İsrail Başbakanı Ehud Olmert Türkiye'ye geldi. Yine gerginlik var. Oturduk konuştuk. Başbakanlık konutu. Yeri de söyleyeyim. Eski Başbakanlık konutu. İşte Sayın Erdoğan, Sayın Olmert var. Odada en az 5-6 kişi daha var. Ve işte şöyle dedi, böyle dedi. Ya halktan çok baskı var dedi. Bakın halktan baskı var. Hükümetten baskı içindeyim. Dolayısıyla askeri operasyon yapmak durumundayız. Ankara'ya geldi, bunları anlatıyor. Bizim dediğimiz ne oldu biliyor musunuz? Yapamazsın arkadaş. Bu kadar. Ve şöyle bir tarihin akışına bakın. Türkiye'nin sadece sözü etkili oluyordu. Duruşumuzla yön veriyorduk olaylara. Ama şu 2018'den bu yana bu Türk tipi diye adlandırılan ve başkanlık sistemi denilen aslında tam bir sistemsizlik olan tek bir kişinin keyfine bağlı olarak yöneten bir ülkenin ne kadar çok hata yaptığını, ne kadar çok alanda zemin kaybettiğini, ekonomiden dış politikaya ne kadar büyük zarar gördüğünü görüyoruz, yaşıyoruz. Çünkü kurumlar güçlüyse bir ülke güçlü oluyor. O dönemde Türkiye niye güçlüydü? Çünkü güçlü bir merkez bankası vardı. Paramızın itibarı vardı, gücü vardı. Güçlü yargı, evet her zaman sorunları vardı yargının ama hem şeffaflıkta hem de hukukun üstünlüğü ilkesinde Türkiye adım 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 yükseliyordu. Kurumlar güçlüydü. Şimdi 2018'den bu yana ben güçlüyüm, güç bende olacak diyen bir kişi var. Ama onun haricindeki bütün sistem zayıflamış durumda. O ben güçlüyüm diyen kişinin de gücünün kime yettiğini, nasıl yettiğini görüyoruz maalesef. Onun için diyoruz ki Türkiye kendi içinde güçlenmedikçe, kendi içerisinde doğruları yapmadıkça kendine de faydası olmuyor, içinde bulunduğu coğrafyaya da faydası olmuyor. Onun için güçlü Türkiye diyoruz. Onun için itibarlı Türkiye diyoruz. Ama Türkiye'nin gücünü ve itibarını otoriterlikten almaması gerekiyor. Türkiye'nin gücünü ve itibarını hukuk devletinden alması gerekiyor. Adaletten alması gerekiyor. Demokrasiye dayanan bir güç gerekiyor. Ben 50+1'i cebime koydum, gücü topladım, ülkeyi kafama estiği gibi yönetirim. Olmuyor işte. Yani ne Türkiye'ye faydan oluyor ne de coğrafyaya faydan oluyor. Olmuyor. Biz onun için Deva Partisi'ni kurduk. Yani bu kafayla, bu zihniyetle bu ülkenin asla sorunlarını çözemeyeceğini bildiğimiz için ve kendi coğrafyasına da Türkiye'nin faydasının olmayacağını gayet iyi bildiğimiz için Deva Partisi'ni kurduk. Onun için yola çıktık. Çünkü biliyoruz. Başarı için ne gerektiğini de gördük, bildik, yaptık. Ama ülkenin nasıl başarısızlığa yuvarlandığını da yine görüyoruz. Bu söylediklerimin hepsi ikinci sorunuz için, enflasyon için de geçerli. Yani enflasyon, Merkez Bankası bağımsızlığını kaybetti kaybedeli, bir patladı, bir daha indiremiyorlar. Şu anda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bağımsız mı? Merkez Bankası Başkanı'na soruyorlar. Ben siyasi sorulara cevap veremiyorum diyor. Vermem diyor. Ya bu siyasi soru değil ki. Sen hükümetten bağımsız karar alıyor musun, alamıyor musun? Arkadaş onu bir açıkla da bu piyasalar bir rahat etsin. Acaba Cumhurbaşkanı ne kadar izin verdi? Acaba Cumhurbaşkanı sabrı ne zaman taşıyacak? Şimdi bu korku oralarda olduğu sürece Türkiye'de enflasyonun düşmesi mümkün olmaz. Daha da ötesi, hukuk ve adalet olmadan ülkede ekonomik refah gelmez. Defalarca söyledik, yine maalesef aynı noktadayız. Partimiz kurulalı neredeyse 4 yıl oldu. Sürekli tekrar ediyoruz ve sürekli ülke maalesef kötüye gidiyor. En son konuya Gelince Osman Kavala meselesine gelince biz defalarca söyledik bakın. Bu Osman Kavala meselesi tamamen bir inat meselesidir. Hukukçu arkadaşlarımız dosyasını çok iyi incelediği için ona da güvenerek söylüyorum. Bazı dosyaları incelememiş oluyoruz. Tam net açık konuşamıyoruz ama bu dosyayı hukukçu arkadaşlarımız sonuna kadar incelemiş durumda ve şu anda Osman Kavala'nın ve benzer durumda olan pek çok kişinin bırakın tutuklu yargılanmasını, herhangi bir şekilde yargılanmasını gerektiren somut sebepler dahi yok. Dolayısıyla işin özü sağlam olmadan, yani hukuk konusunda bir yanlış yola girilmiş iken raportör ister gitsin ziyaret etsin, ister ziyaret etmesin. Yani bunların sonuca faydası olmaz. Türkiye biliyorsunuz Avrupa Konseyi'nin tam üyesi, Avrupa Birliği gibi değil. Türkiye AHİM sistemine entegre olmuş bir ülke. Ki bunu biliyorsunuz rahmetli Özal, yani çok büyük bir vizyonla bunu gerçekleştirdi. Adeta Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının temel haklarını sigorta değil reasüre ettirdi. Biliyorsunuz sigorta şirketleri ülke içinde bir sigorta sistemi kurar ama riskleri büyük havuzlarda toplarlar ki hani ülke riski de gerçekleşirse o büyük havuzlar olsun diye. Aynı ona benzer şekilde Türkiye'deki insan hakları sistemini sağlam bir zeminde sigorta değil reasüre edebilmek için vatandaşlarımıza Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru hakkının önünü açtı o zaman rahmetli Özal. Çok da önemli kritik bir adım. Bakın hala bugün AHİM kararı diyoruz. Hala bugün hükümetler üzerinde AHİM kararları baskı oluşturuyor. Yanlış yapıyorsun, kendi vatandaşına zulmediyorsun, hakkını vermiyorsun diye. Değil mi? Aradan geçmiş 40 yıl neredeyse ve hala işe yarıyor. Dolayısıyla Türkiye bu sistemin içindedir. AHİM bizim dışımızda değildir. AHİM'e biz ortağız. O da var. Bizim vatandaşımız olan yargıçlar AHİM'de görev yapıyor. Yıllarca hep böyle oldu. Böyle olmaya da devam edecek. Başkan yardımcılığı yapan yargıçlarımız oldu. Işıl Hanım sanırım 3-4 yıl boyunca orada başkan yardımcısıydı. Dolayısıyla tamamen bizim sistemimizin dışında değil. Orada da ortak olduğumuz bir yapı. Dolayısıyla buradan hükümete çağrım tekrar tekrar hukuka uymak, imza ettiğiniz uluslararası anlaşmalara uymak ve sözünüzün eri olmak, değil mi? Yani Cumhurbaşkanı hep hani er kelimesine önem verir. Er diye bastıra bastıra söyler. Sözünün eri olmak da çok çok önemlidir. Bu iç hukuk içinde, dış hukuk içinde geçerlidir. Evet, sanırım sorularda neredeyse bir uzun bir konuya daha girmiş olduk ama tabii sorular da tam can alıcı konular onun için. Buyurun, buyurun. Yani bir kısa bir vaktimiz daha var. <laughs> Evet. Ya şöyle galiba meselenin özünde şu var. Komisyonda son dakika girmiş anladığımız kadarıyla Plan Bütçe Komisyonu'nda. İşte İstanbul'da hayat pahalı. Dolayısıyla BDDK çalışanları İstanbul'da geçinemiyor. Biz de diyoruz ki İstanbul herkes için pahalı. Sadece BDDK çalışanları için değil. Bu bir adalet değil. İstanbul'da çalışan bir memuru, bir polis şöyle bir düşünün. İstanbul'daki ortalama kiraları da şöyle bir önünüze koyun. Bu insanlar nasıl geçinecek? Nasıl hayatını sürdürecek hesap tutmuyor. Yani bugün bakanlardan herhangi birisine şöyle bir 6 aylığına diyelim ki sen Elindeki bütün kredi kartlarını şöyle bir cebinden boşalt. Paranın pulunu da varsa koy kenara. Biz sana sadece ayda bir öğretmen maaşı vereceğiz ve git İstanbul'da bir geçin diyelim. Bir deneyelim bakalım. Yapabiliyorlar mı, yapamıyorlar mı? Ama izleyeceğiz hep beraber yani. Hani bir zaman şeyler vardı, televizyon programları vardı. Hani kamera takıp izleniyordu değil mi sürekli her şeyleri? İzleyeceğiz bakalım. Aylık bir öğretmen maaşıyla bugünkü bakanlardan herhangi birisi, artık Cumhurbaşkanı saymıyorum yani, onun mümkün değil yani. Bir aylık maaş dakikalık harcaması neredeyse külliyen, onu saymıyoruz, orada imkansızlık var ama en azından hani bakanlar böyle bir deneyebilir bunu. Oluyor mu olmuyor mu? Kaldı ki bu adaletsizliği gördükleri için sanırım onu genel kurul aşamasında geri çekme ile ilgili bir irade oluştuğunda dün duyduk, öğrendik. Burada ne yapmak gerekiyor? Hem çalışanlar hem de emekliler için gerçekten çok adil bir özlük hakkı sistemi gerekiyor Türkiye'ye. Hem çalışanlar hem emekliler. Bütün dengeler alt üst oldu. Cumhurbaşkanı'na ulaşıp da ona ya şunların derdi var diyenler onun talimatını alırsa orada lokal bir çözüm oluşuyor. Cumhurbaşkanı'na ulaşamayan kesimlerin herhangi bir şekilde haklarını alma imkanı, ihtimali yok. Dolayısıyla bunun kapsamlı bir şekilde, adil bir şekilde yeniden ele alınması gerekiyor diyeyim. Sözlerime son vereyim. Tekrar teşekkürler diyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.